Blizzard Entertainment tarafından 7 Kasım 2014 tarihinde duyurulan ve takım bazlı nişancı olarak tanımlanan Overwatch geçtiğimiz yıl yılın e-spor oyunu seçildi. Peki bunda en önemli etken neydi? Tabii ki Overwatch League. MLG Network ve Twitch ile yapılan işbirlikleri sayesinde bizlere son derece profesyonel ve de eğlenceli müsabakalar sunan bu organizasyon büyük finallerde tamı tamına 1 milyon dolar gibi bir ödül havuzuna sahipti. E-spora yeni bir soluk getirme düşüncesinde olan bu lig açılış sezonuyla karşımızdaydı. Overwatch League derken 8 takımın daha katılmasıyla büyüyen bir organizasyondan bahsediyoruz. Overwatch League'de her takım bir şehri temsil ediyor. Hatta ve hatta derbiler bile bu sahnede boy gösteriyor diyebiliriz. Örneğin Los Angeles Valiant ve Los Angeles Gladiators geçtiğimiz sene çok çekişmeli maçlar çıkardı. Bu yıl 8 adet daha takımın lige katılmış oluşu aklımıza hemen şu soruyu getiriyor. Peki ya Türkiye'den bir şehir olacak mı? Bu konuda güzel şeyler söylemek isterdik ama maalesef henüz böyle bir oluşum yok. Türkiye'de diğer oyunlara kıyasla çok daha az konuşulan bir oyun Overwatch. Peki neden durum böyle? Öncelikle Overwatch dolaylı olarak CSGO ile karşılaştırılan bir oyun olsa da birçok başarılı Counter-Strike oyuncusunu görebilirken var olan başarılı Overwatch oyuncularını ön planda göremiyoruz. Çünkü onlar için ayrılan bir sahne yok denecek kadar az. Bunların yanı sıra Overwatch tıpkı birçok diğer e-spor oyunu gibi Dünya Kupası organizasyonuna sahip. Üstelik bu organizasyonda oyunu edinmiş topluluk, yani oyuncular da birçok alanda söz sahibi. Peki bu nasıl oluyor? Blizzard sizlerin bir topluluk yöneticisi seçmenize olanak sağlıyor ve bu kişi kadrosunu oluşturuyor. Yani oyuncuların oylarıyla seçilen bir kişi takımını kurup e-spor sahnesinde var olabiliyor. Türkiye olarak bizler bu turnuvalarda neler yaptık? 2016 yılında ekibimiz Fransa karşısında maalesef 3-0 yenildi ve eve eli boş döndük. Ertesi yılsa bir beraberlik ve iki mağlubiyet aldığımız Katowice maceramız bizlere aslında antrenmansız dahi bir şeyler yapabilen bir oyuncu topluluğuna sahip olduğumuzu gösterdi. Bu arada o alınan bir beraberlik sayesinde 9000 dolar gibi bir ödülle ülkemize döndüğümüz detayını es geçmeyelim. 2018 yılına gelindiğinde ise maalesef ön elemeler için yeterli puana ülke olarak sahip değildik. Geçtiğimiz 3 turnuvanın tek kazananı Güney Kore olurken yıllardır hangi ülkenin Güney Kore gibi bir e-spor ülkesinin tahtını yıkacağı hala bekleniyor. Oyunun iç işlerine geçelim biraz da. Overwatch başlarda yayıncılar ile birlikte yükselişe geçmişken bir süre sonra azalan oyuncu sayısını geri toplamak adına akıl almaz indirimler dahi yaptı. Öte yandan oyuna ait forumlarda bu konu sıkça işleniyor.
Alt hesap veya Smurf durumlarının oyunun temel mantığını derinden sarsacağını düşünen Blizzard bu konuda çok katı. Hatta öyle ki geçtiğimiz günlerde ligin başlamasına bir aydan fazla süre varken bazı oyunculara büyük miktarlarda para cezaları kesildi. Biraz öz eleştiri. Bizce çıktığı yıl yılın oyunu ve geçtiğimiz yıl yılın e-spor oyunu seçilen bir oyuna gerekli önemi göstermiyoruz. Playerbros olarak yine de Türkiye'de e-spor, CSGO videomuzda söylediğimiz gibi burada da organizatörlere ve takım sahiplerine büyük iş düşüyor. Örneğin Türkiye'den çıkmış ekipler Overwatch sahnesinde yükselmeye çalışırken maalesef topluluk olarak bu durumdan haberdar değildik. Playerbros ekibi olarak bundan böyle Overwatch için daha çok içerikle karşınızda olmayı umduğumuzu belirtelim. Umarız ülkemizde bundan böyle daha çok organizasyon ve takımdan Overwatch adına girişimler görür ve büyük turnuvalarda takımlarımızı üst sıralarda görürüz.